Burada dereceleri söyleyeyim, düzeltilmesi gereken şeyler anlamında. Şimdi yağ yüzdesi, kas yüzdesi olarak onlar da iyi. Burada antropometrede şey, uyluk çevresi bir nokta üç santim sağ daha fazla gelişmiş, sol biraz daha kısa. O da düzeltilmesi gereken bir şey. Onun da etkisini şöyle göstereyim. O gene aksamayla bağlantılı olacak bir şey. Şimdi dikkat ederseniz burada sol tarafa doğru oturmuş gibi.
Evet.
Yani bu bacağın açısına bakın, bunun açısına bakın.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi bir tarafa doğru yüklenmek gibi oluyor yaptığı çalışmalar, squat'a oturduğunda, ağırlık çalıştığında. Aslında bu hareketin dengeli olması lazım.
Tam ortada olması lazım.
O, yani bu da şuna sebep oluyor böyle çalışma.
Fark ediyor musun onun bak tarafa oturduğunu?
Şimdi bir tarafa doğru yukarıda olması, bu aradaki diskleri, lifleri böyle çarpı şeklinde. Eğer böyle dengeli, normal formda bir kuvvet uygularsanız çok yüksek dirençleri kaldırabiliyor. Aynı yumurtayı tepeden sıkıştırmış gibi. Ama aynı şekilde bir tarafa bastırırsanız bir tarafta şey gibi oluyor. Avucunuzun içinde balon sıkıyormuş gibi oluyor. Oradan patlak veriyor. O verdiği patlak fıtık oluyor işte zaten.
Peki.
Ondan sonra şimdi bir tarafı yukarıda, bir tarafa doğru yüklenmek de şu aradaki sinirleri çok sıkıştıracak bir şey. Aslında şuradaki sinirleri çok sıkıştıracak bir şey. Bu sinirler de şu bacağın ön tarafına gelen sinirler.
Aynen.
Bir, şu bacaklarda ağrı olur. İki, kalçada e, kas şeyin böyle kalçanın yan tarafında ağrı olur. Dizlerin ön tarafında ağrı olur. Bunlar da uzun vadeli sakatlıklara döner.
Şimdiye kadarki şeyde yok.
Şundan dolayı, çok pardon şunu tamamlayayım. Şundan dolayı, şimdi burada mesela diyelim ki elli kiloyla oturuyor. elli kilonun otuzunu burayla taşıyor, yirmiyi burayla taşıyor gibi oluyor.
Aynen. yirmi ile.
O da farkı arttırıyor devamlı. Bir de zaten şey, ben hani ölçüm yapmaktan dolayı, işimden dolayı da şeyi fark edebiliyorum. Bu ayak bileği açısını geriye doğru çekememekten aslında burada da kalıyor. Hareketi yaparken böyle parmakları yukarı doğru kasılıyor gibi oluyor. Yani şurada parmağını kaldırmış durumda.
Evet öyle olmuş. Aynen öyle olmuş.
O işte bileği doğru geriye doğru çekmeye çalışıyor ama çekemediğinden dolayı oturamıyor. Şuradan da şey göstereyim şöyle. Ayaktan başlayarak. Şu omurgadaki yamukluk çubuğa da yansımış durumda.
Aynen hocam onu diyecektim.
Şimdi ayaklara bakarsanız sadece böyle geriye doğru çekmeye çalışıyor bilek bükmek için. Parmaklarını kaldırıyor. Oturdukça ayağını kaldırdı yukarı. Şurada indikçe yukarıya doğru çekmeye çalışıyor.
Dışarı doğru kaymış durumda. Normalde bunun, yani şu ayak bileğinin dizi ve kalçası normal çalışsa bu tam oturabiliyor olması lazım. Yani bu aslında gene böyle squat olarak bakılmaması lazım.
Aynen.
Şöyle ayak bileğini, dizini ve kalçasını düzgün kullanamıyor. Ayak bileği, diz ve kalça nerede kullanılıyor? Yani her şeyde kullanılıyor yani.
Her şeyde.
Bu işte o kas kuvvet dengesizliklerinden dolayı kaynaklanıyor. Şimdi şeyi söyledim. Yani bu bacak boyu farkı. Şu göbek deliğinden şu içerideki kemiklere, bir de şu Q açısına bakılan kemiklerden ölçüm yapıyoruz. Sol taraf biraz daha uzun çıkıyor. sıfır nokta yedi ve sıfır nokta beş santim kadar. Ama o da dediğim gibi şeylerden kaynaklanıyor. O topuk açısı, diz açısı. Burada ön baş boyun açısı dediğim gibi biraz yana yatmış ama ideal sınıra çok yakın. Yani onunla ilgili de egzersiz yapmak gerekiyor. Pelvis seviyesi işte şu yukarı doğru artmış. Diz açıları da biraz içeride olması lazım. Onlar da dışarı doğru artmış. İşte burada söylediğim baş boyun açısı ön tarafa doğru artmış. Pelvisi biraz böyle geriye doğru, omurgasını düzleştirecek şekilde geriye doğru eğilmiş. Ee, şu su terazisi gibi bir skolyoz ölçüm aleti var.
Hı.
Normalde film çekerek ölçmek gerekiyor ama biz bu film imkanı olmadığı için dolaylı yoldan ölçüyoruz. Ee, o da zaten görsel olarak da belli oluyor. Ee, size şeyi de açayım hatta. Üzerinde çizgi olmayan aletle açayım. Ee, şurada şöyle hafif bir eğim var. O eğimden kaynaklı da zaten şeyden kaynaklı.
Var.
O ölçerken de o beş derece çıkıyor. Normalde onun üç derece çıkması lazım.
Bak görüyor musun? Fark ediyor musun?
Şimdi bunun için bir kontrol edebilirsiniz. Yani bu ileri seviyede bir şey değil ama bir başlangıç seviyesinde bir işaret gösteriyor. Bunu gösterebilirsiniz yani doktora. O bizim söylediğimiz harcama içine ortopedi olabilir.
Hangi bölüme doktora? Ortopedi.
Ha. Ayak tabanı arka söylemiştim zaten. Topuk açıları içeri doğru. Ayak tabanı arka yükselmiş ama bu süratle ilgili iş çalışanlarda olan bir şey. Onların da esnetilmesi gerekiyor. Ayak bileğini ön arkaya çekişlerde işte dereceleri bunlar. Normlara göre işte düşük kalmış biraz. O hareket kapasitesinin arttırılması gerekiyor. Dizi ellinin altında çekebiliyor olması lazım. elli bir derecede. O açıyı arttırmak gerekiyor. Yukarı doğru kalçadan yüz yirmi beş derece olması lazım. Biri yüz altı, biri yüz üç derece. Diğerleri sınırda ama bunlar biraz fazla. O yüzden zaten turuncu çıkmış. Bununla ilgili mutlaka bir çalışma yapması gerekiyor. O gövdeyi az önce gösterdiğim dengesizlikten ya da farklardan dolayı stabil tutamıyor. Stabilizasyon da böyle patlayıcı işlerde, reaksiyon işlerinde, çeviklik işlerinde çok önemli. Onlarda kontrolün artması için bunları düzeltmesi gerekiyor.
Bu dediğim gibi bacağını kaldırırken dizleri yukarı doğru kalkıyor da bunların kısalığını gösteriyor hamstringlerin. Onları esnetmesi gerekiyor. Omurgadaki o bozukluktan dolayı şu arası yirmi bir santim kalıyor. Burası on sekiz santim kalıyor. Bu da el uzunluğuna göre değerlendiriliyor. Bu dış rotasyon hareketlerinde hareket kapasitesi arttırılması gerekiyor. Squat'ta hem bir tarafa doğru dönüyor hem ayak bileklerini diz açılarında kısıtlık olduğu için harekette kısıtlık var. O açı çalışmalarıyla beraber işte normal hareket mekaniğini çalışmak gerekiyor. Tek bacak squat'ta şu omuzlar dik ve karşıya doğru dönük. Kalça da düz ve karşıya dönük. Şu kalçadan ayak bileğine çizgi de dümdüz olması gerekiyor. Bunda gövdesi o şey uzunluk kısalık farkından dolayı öne doğru düşmüş. Gövde de aş şeyde aşağı doğru düşmüş. Pelvisi de biraz aşağı doğru düşüyor havada tuttuğu bacağın. Ama burada diz açısı iyi. Çünkü kuvvetli olan bacağı. Ama buradaki diz açısı hem kalça, omuzlar bozuk hem diz açısı bozuk. Bu da sol dizin iç tarafında uzun vadede probleme neden olabilir. Bu mekanikle düzeltilmesi gerekiyor. Az önce söylediğim gibi işte bu öne doğru eğilme o arka hattın kısalığından kaynaklanıyor şunun. Bu sağ tarafta daha fazla, sol tarafta daha rahat. Kuvvetli olduğu için kuvvetlenme aslında onun daha çok daralmasına sebep oluyor. Özel bir şey yapmayınca. Önemli olanlar da öncelikli olarak yapıyı düzeltmek yani performanstan önce.
Aynen hocam.
Bu işte anatomide anlattığım şeylerin özeti gibi. İşte kırmızı aslında yüksek öncelikli, turuncu olanlar bir an önce müdahale edilmesi gerekiyor. Sarılarda dikkat edilip düzeltilmesi gereken işler. Yeşiller zaten yukarıda yeşil olarak kaldığı için buraya yansımıyor onlar. Bu anatomide bulunan eksiklikler. Özeti yazıyor yani. Bu biyomekanikle ilgili saptanan eksiklikler. Burada da özetleri yazıyor. Burada değerlendirmesi yazıyor. Bunu o daha sonradan okuyabilirsiniz. Ne diye olduğunu geçiyorum.
Tabii o hepsini inceleyeceğim hocam. Hepsini inceleyeceğim.
Şu da egzersiz programı. Şu kalça açısından dolayı bir şey var. Core kuvvetlendirme egzersizi var. Şimdi o dizini çekemediğinden dolayı bu dağ tırmanışı gibi diyorlar. Bir diz çekme yapacak. Gövdeyi sabit tutarak o hareket kapasitesini kazanmak için. Şimdi
Bunları gösterecek misiniz hocam? Yap yani, tamam.
evet anlatacağım. Çekeceğim de gösterirken sonra atacağım.
Tamam.
Sonra tek bacakta köprü var. Normalde aslında karnından daha fazla kuvvetlendirmesi gerekiyor sırtını. O açı düzleşmesi olduğu için. Normalde şöyledir. Branşta hep böyle karın çalışması verirler ama sırt o kadar çalışılmaz.
Çok var. Aynen.
O aslında şuna sebep oluyor. Burada göğüs kafesi var ya.
Evet.
Yani şöyle düşünün. Dediğim gibi az önce zıt çalışan her kas mutlaka bir kas kuvvet dengesi olması lazım. Sağlığını koruyabilmek için.
Gövdeyi öne doğru eğen kas, karın kası.
Evet.
Geriye doğru esneme kas da sırt kasları, erektör spinaller, işte bir sürü kas var.
Sırt kası.
Şimdi siz devamlı bunu böyle çalıştığınız zaman buranın kuvveti artıyor. Birebir olması gereken kuvvet bozuluyor. Burası iki birim kuvvetli, burası bir birim kuvvetli gibi oluyor.
Aynen hocam. Aynen.
Bu da zamanla aslında iskelet sisteminde omurganın düzleşmesine sebep olacak bir etki yaratıyor.
Aynen.
<clears throat> O yüzden şey, sırt çalışması şeyden bir daha fazla. Bu çalışmalara da bağlı kalmak gerekmiyor. Onu anlatacağım sonunda. Arada o yüzden bunları anlatıyorum.
Hı.
Sonunda bağlayacağım hepsini birbirine. Şimdi sağ tarafıyla sol taraf arasında şey olduğu için, bir dengesizlik olduğu için iki tarafa da kendini esnetmeye çalışıyor. Omurgayı, o açıyı, sağ ve sol tarafı. Şu gövdeyi stabil tutamadığından dolayı ters kol bacakla aynı hareketi çalışıyor. Bu zamanla hem esneklikte kazandığı zaman o hareket kapasitesini düzeltir. İşte reaksiyon kapasitesini arttırır. Bu ayak bileğindeki esneklik kısıtlık olduğundan geriye doğru çekiyor.
Bunlar da şeyi o geriye doğru atlamayı bu şeyi halled, halleder mi hocam hani bu?
Bu işte o geriye doğru kuvvet almaya çalışması dengesizliklerden kaynaklanıyor. Bu dengesizlikleri düzeltmek, aynı zamanda onu da düzgün çalışmak hepsini toparlayacak bir şey.
Aynen.
Bu işte omurgasında sola doğru yatkınlık olduğu için o tarafı esnetiyor sadece. Şu da gene gövde stabilitesiyle ilgili egzersiz. Şunun tersini yapıyor. Şu ayak bileğini geriye doğru çekerek esnetmişti. Burada da lastikle çekerek onun kuvvetlendirmesini yapıyor. Dinamik zeminde dengesi bozuk olduğu için tek ayağın üzerinde dengede durarak sekiz yöne ters adımıyla ok çiziyor. Şimdi kalçanın bu tarafa doğru yükselmiş olması, buranın daralması, buranın açılması kuvvet dengesini bozuyor. O yüzden bu tarafı kuvvetlendiriyor bu hareketle.
Aynen.
Baş boyun açısı öne doğru gittiği için dediğim gibi burada omurganın arasındaki kaslar kısalıyor. Burada onları esnetiyor. Squat hareket kapasitesi kısıtlı olduğu için buradaki düzeltici egzersizlerle beraber squat mekaniği çalıştırıyor. Bir de dediğim gibi şey, ön tarafla arka taraf sırt kas kuvvet dengesizliği olduğu için omuz başları da biraz önde olduğu için o baş boyun açısıyla beraber e, duvarda kollarını sürterek çalışıyor. Şimdi burada dikkat ederseniz ya da bütün egzersizler öyle. Aslında yapılan şey şu: bir kası kuvvetlendirmek, çalışmak ya da bir kası esnetmek.
Hı.
Şimdi sonunda söyleyeceğim mantığını anlatacağım dediğim için senin için anlatıyorum. Bunlar anlamışsındır önemini umarım. Türkiye'den sporcu yetişmeme sebebi bunlar. Şöyle sebebi, bizim herkes A takıma geldiği zaman sakatlanıyor.
Aynen hocam.
E, o sakatlık,
Biti, bir, bir level atladım mı orada biti, bitiyor olay.
yani vücut normalde çalışma kapasitesi kendi kendini sakatlayabilecek seviyede değil.
Çünkü gücü, kuvveti, hareketi yaratan şey kas. Şimdi eklem aracılığıyla yaratıyor. O kas ve eklemin hareket kapasitesi boyunca yaratıyor. Normal sağlıklı hareket kapasitesinde ve esneklikte olsa kas tendonu sakatlayamaz. Çünkü tendon çok daha kuvvetli bir yapı. Tendon da kemiği sakatlayamaz. Çünkü kemik de tendondan çok daha kuvvetli bir yapı. Şimdi ama bunlar böyle dengesiz olduğu zaman bir şeyi birbirine sürtmek gibi oluyor. Yani birbirine zarar veriyor. Aslında evet, sen antrenman yaparken kas kuvvetin artıyor, kemik kuvvetin artıyor ama tendon kuvvetinden kaybediyorsun. Yapılan her çalışmaya da her doku aynı şekilde adapte olmuyor. Kas farklı bir şekilde adapte oluyor. Sıkıp zaten görebiliyorsun kasın nasıl adapte olduğunu. Tendon farklı bir şekilde adapte oluyor. Biraz hacmi artıyor, kuvveti artıyor. Örümcek ağ kalınlaşıyor gibi oluyor. Kemik de dokusu sıkılaşıyor ve kuvveti artıyor. Şimdi devamlı maksimalde yüklenmeye çalışmak ya da her şeyi çok aşırı düzeyde yapmaya çalışmak bir branş adına kemik kası kuvvetlendiriyor ama tendonu tüketecek bir şey oluyor. Bu kısıtlıklardan dolayı, dengesiz yüklenmelerden dolayı. Şimdi bunu bu kadar uzatma sebebim şu. Karnını çalıştırdığın kadar zaten sırtını da çalıştırıyor olman lazım. Şimdi illa buradaki egzersizlere bağlı kalmaman gerekiyor, o yüzden söylüyorum. O yüzden hareket yaparken öne doğru eğiliyorsun ya da ileri fırlayacağın zaman geriye doğru kuvvet alıyorsun. Şimdi senin şu diz açını arttırman gerekiyor. Tam squat'a oturabiliyor olman gerekiyor. Bir şeyin üzerinden yüksek engellerken gövdeni o işe katmaman gerekiyor. Ee, çok net zemin dinamik de olsa statik de olsa dengede durman gerekiyor. Ve her eklemini olması gereken açısında kullanman gerekiyor. Şimdi bunlar zaten dediğim gibi yani denge egzersizi, işte esnetme egzersizi, kuvvetlendirme egzersizi. Ee, bunları şöyle yapman gerekiyor. Yani bunları günde dört beş kere bile yapabilirsin. Şimdi bu bozukluklar senin omurgan mesela yedi yirmi dört böyle duruyor. Yani sen sadece futbol oynarken ya da biz postürünü, fotoğrafını çekelim oraya geç dediğimizde öyle olmadı yani. Orası öyle. Şimdi onun, onun karşısında
Ra- rahat etmek için de o şekilde duruyor değil mi? Yani rahat rahat ediyor çünkü
yani şöyle hem rahat ediyor hem de şöyle oluyor. Şimdi simetrik olan kasların kuvveti yüzde ondan fazla olmamalı. Yani burası yüz birim kuvvetliyse burası minimum doksan ya da maksimum yüz on olmalı ki dengeli olsun.
doksan dengeli olsun.
Şimdi bir tarafın dengesi bozulduğu zaman, yani böyle durduğu zaman, abartı olarak duruyorum şu an. Ben bir reaksiyon vereceğim zaman gövdemi stabil kasmam gerekiyor. Bu kastığım zaman burası yakın olduğu için bu, bu, bu beni bu tarafa doğru çekiyor.
Bunu dengemi kaybettirdiği için bu işte geriye doğru adım alıp işte hareketi düzeltecek çok süreç uzayacak işler oluyor. Aynı zamanda şu da oluyor. İşte bu geri çekip ileri itmeler o az önce söylediğim kısıtlıklardan dolayı da tendonlara çok yük bindiriyor. Çünkü kas direkt kemiği çekmiyor. Bütün kaslar böyle demet halinde tendon oluyor. O tendon bir başından bir yere tutunuyor kemiğe, bir başından bir yere tutunuyor. Mesela bu omzun başına biceps tutunuyor, dirseğe geçip aşağı tutunuyor. Bunda ben biceps kasını kuvvetli kısarak çekiyorum. Ama aslında tendon çekiyor. Tendon bağlı oraya. O işte tendona çok aşırı yük bindirmeler dolaşımı az bir doku olduğu için uzun vadede sakatlıklara dönüyor.
Sakatlık falan.
Yani şey gibi. Bacak için söylüyorum. Buradaki kısa kısalmış, yani arka hat kısalmış, ön hat da kuvvetlenmiş.
Evet hocam.
Şimdi ben bunu çekerken bu da buradan bir direnç gösteriyor aslında.
Gösteriyor.
Koşarken oluyor. O yüzden işte normal işte diz çekmen, mesela şu tam böyle diz çekmen gerekirken o yüzden yarım kalıyor. Burada bir gerginlik var yani. O da bu kemik aracılığıyla hep bunu dejenere edecek bir şey oluyor. Şimdi bu bir yaklaşım yani. Bu egzersiz programı bir yaklaşım. Senin öncelikli olarak, ha bir de bizim iş açısından şu var. Vücutta öncelikle anatomik yapı sağlıklı olmalı.
Hmm.
Yani o bacak arasındaki hacim farkı giderilmeli ilk. Yani en önemlisi o.
Şu anda Eren'in en büyük problemi o mu hocam?
Hem o hem omurga, o işte söylediğim her şey aslında rengine göre, şu sonda raporun sonunda rengine göre, o raporun sonundaki renge göre önemli yani.
Aynen.
Hepsi önemli. Aslında bunların hepsi böyle üst üste şey gibi.
Aynen.
Hepsi bağlantılı şeyler yani. İşte e, diz açısının dışarı doğru gitmesi, ayak tabanı arkıyla alakalı, kalçanın bir tarafa doğru yükselmesi, işte omurgadaki eğrilikle alakalı. Oradaki eğrilik zaten bacak boyunu değiştiriyor, topuklardaki düşüklük, diz falan.
Değiştir.
Yani hepsi böyle birbirine çok yüksek düzeyde bağlı. Burada alt ekstremite boyu anatomik yapıda öncelikle, biyomekanikte baş boyun açısı, e, ayak tabanı arkı, ondan sonra sağ ve sol kalça fleksiyonu dediği o diz çekme hareketi. Onlar da aslında kas kuvvet dengesizliği. Hepsi birbiriyle bağlantılı yani.
Bağlantılar.
Yani öncelikli olarak bu şeyleri düzeltmesi lazım. Tabii sarıları da düzeltmek gerekiyor ki şu bunlarla ilgili hiç sıkıntı çekmeden kendi potansiyelini sergileyebilsin. Onun için bu konular sıkıntılı. Neden sıkıntılı biliyor musunuz?
Bilinçsiz yüklenme, bilinçsiz çalıştırma.
Bilinçsiz yüklenme, evet, birincisi en önemli konu bilinçsiz yüklenme. Ama yetenekli çocuğun dramı şu oluyor. Yani yetenekli çocuğu tek başına bırakmıyorlar asla.
Şimdi bir takımdaki bile çalışmalar yanlış diye anlattım ya. Şimdi bu çocuk küçük takımda, yıldız takımda yetenekliyse ne yapıyorlar? Yıldıza gençe de alıyorlar. Ne oldu? İki takım oldu. Yani iki yüklenme oldu.
Hmm.
Ondan sonra. Ee, çok yetenekli bu sporcu olabilecek diye özel antrenman yapıyorlar. Bir şekilde herkes bir özel çalışma yaptırmaya çalışıyor.
O da zarar veriyor.
Ne oldu? Üç takım gibi oldu. E zaten çok yetenekli olanı milli takıma falan alıyorlar ki gerçekten balık baştan kokar misali milli takımda işler çok daha kötü ilerliyor.
Tabii. Evet.
Çocukları bir kampa alıyorlar. Sanki çocuklar arabaymış gibi sabah ayrı bir aşırı yüklenme, akşam ayrı bir aşırı yüklenme. Yani o şu planlama orada bile yok yani.
Maçta işi
Milli takımda bile yok. Ee, Ben bunu söylediğim zaman beni çağırdılar milli takıma. Bir kere gittim ben. Dedim ki lanet olsun, bir daha ben milli takıma falan gelmem. Çünkü bu istismarın parçası olacak olsam ben zaten çok daha farklı yerlerde olurdum.
hmm.
Yani bu kadar bilinçsizlik olmaz yani. Orada işte takımın antrenörü doktora küs, doktor fizyoterapisti beğenmiyor gibi böyle çekişmeler de var.
Bir sürü şey var.
Yani iş yok yani oralarda. Çünkü yetenekli çocuğun dramı işte çarpı.
Hmm.